Gökhan köşeye geçmiş ağlıyor. Annesi yanına gelip yardım etmek isteyince de karşı çıkıyordu. Helen'in ölümünden sonra ailesine böyle bir olay yaşattığı için kendini nasıl affedeceğini bilmiyordu. İsmet yargıcın yanından yeni geri dönmüştü. Neden lan? Neden yaparsın bunu? Her şey mükemmel giderken neden saçma sapan işlerle uğraşırsın? Kaçakçılık ne geri zekalı? Hadi kaçakçılık yaptın. Neden yakalanınca aptal gibi muhafızlara saldırdın? Bırak, tutuklasınlar seni. Kurtuluş olacağını mı zannettin? Şimdi biz ne yapacağız? Şimdi o kıza ne diyeceksin? Helen'e ne diyeceksin? Gel, birinci seviyeye orada evlenelim. Ben at boku temizlerim. Sen inek sağarsın ha?
Öldü baba. Helen öldü. Öldürdüler onu. Uyarmadılar bizi baba. Direkt saldırdılar bize. Teslim olun demediler. Arkamı döndüğümde Helen iki ok yemiş. Dizleri üzerinde ağlıyordu baba. Gözlerinin ışıltısı sönmüştü. O her zaman parlayan gözler parlamıyordu artık. Bir şeyler söylemeye çalıştı ama olmadı. Kan kustu, bir daha denedi, yine olmadı. Bağırdım, haykırdım, baba saldırmayın dedim, atış yapmayın dedim. Dinlemediler beni. Yanına koştum, kollarımın arasına aldım onu, bekledim, bir umut bekledim. Belki dedim gözlerinin ışıltısı gelir ama olmadı. Elimden bir şey gelmedi. Can verdi baba, kollarımda can verdi. Ne yapsaydım? Orada durup bekleseydim değil mi? Hiçbir şey yapmadan çaresizce bekleseydim, kurallara uysaydım değil mi baba? Sen öyle yapardın. Sen onurlu bir askerdin çünkü. Saldırdım. Saldırdım baba, acımasızca saldırdım. Ama Helen'i korumayı beceremediğim gibi onlara saldırmayı da beceremedim baba. Öldüremedim. Hiçbirini öldüremedim. İçim yanıyor, ciğerim yanıyor baba. Düşünemiyorum, hayal kuramıyorum, yürüyemiyorum. Gözlerim kararıyor, kendimden <laughs> geçiyorum baba. Hayat, hayat baba yalanmış meğer. Meğer her şey yalanmış, artık gün doğmayacak. Hayat bana anlamsız geliyor baba. Hayat, <laughs> hayat.
İsmet yavaşça Gökhan'ın yanına oturdu. Gülecek oğlum dedi. Hayat en çok sana gülecek. Bak daha gençsin. Çalışacaksın sen. Hayat sana çelme takarsa daha çok hırslanacaksın. Durmayacaksın oğlum. Gözünü bile kırpmayacaksın. Bileceksin ki sen her gözünü kırptığında, nefes almak için her durduğunda onlar sana daha çok yaklaşacak. O yüzden durmayacak, nefes almayacak, gözünü kırpmayacaksın ne olursa olsun. Ne olursa olsun oğlum sen yürümeye, koşmaya devam edeceksin.
Odada sessizlik oluştu. Babanın gözlerinden yaşlar demir blok gibi çıkıyor. Anne evin başka köşesinde ağlıyordu. Ev hiçbir darbe almadan yıkılıyordu. Bir aile küçük bir odada eriyor, yok oluyordu. Anne şefkatle yaklaştı çocuğuna. Oğlum, oğlum. Konuşamadı anne. Cümleler boğazına düğümlenmişti sanki. Ağzını açsa anlatacaktı, sakinleştirecekti belki onu ama açamadı. Olmadı, açamadı ağzını. Dizlerinin üzerine çöktü anne de. Oğluna sarıldı, sımsıkı sarıldı. İki bir köşede ağlıyor, kendini durduramıyordu. Ev yıkılmış, yer gök birleşmiş onları dinliyordu. Bu yakarışlar, bu yakarışlar başlangıçtı. Başka bir hikayenin başlangıcıydı. Daha başlığı atılmamış, kuralları kurulmamış, koyulmamış bir hikayenin başlangıcı. Ve o hikayeyi, o hikayeyi Gökhan yazacak. Bir gün, bir gün baba, ben intikamımı alacağım. Belki o günler uzak ama o gün geldiğinde, o gün geldiğinde karşımda duramayacak, onları affetmem için yalvaracaklar baba. Beni gördüklerinde kaçacak delik arayacak, evlerinin camlarından dışarıya bile bakamayacaklar onları, ailelerini, tüm tanıdıklarını öldüreceğim o gün baba. O gün geldiğinde tüm tanrılara yemin olsun ki karşıma Ervon çıksa dahi duramayacak. Onların her birini, en büyüklerinden en küçüğüne kadar öldüreceğim. O gün baba, o gün karşımda duran heybetimin altında ezilecek, arkamda duran benimle birlikte yükselecek. O güne kadar her gün çalışacak, durmayacak, gerekirse göz kırpmayacağım. Bizi ve bizim gibileri de tam da o gün yücelteceğim.